Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün hisseler tekrar <laughs> çoğunluk bir düşüşle endeksin düzeltmesini bekliyorduk zaten. Dediğim gibi son 7 videodur da bunu görüyorduk. Çok uzatmayacağım. Bugün 5 tane hissemiz var arkadaşlar. Desteğe geldiğini düşündüğüm, destek bölgesine geldiğini düşündüğüm. İlkinden başlayalım. GESAN, girişim elektrik. Burası bakın ana trend kanalı. Şöyle de bir düşüş söz konusu. Düşeni kırmış değil. Kısa vadeli bakacak olursak eğer ki. Bakın şu şekilde hala bir düşen kanal izliyor. Çok bir sıkışma da yok. Ancak şurada hemen şurayı çizelim. Bakın şuradaki direnci destek yapamamış arkadaşlar. Ancak şurada bir bakın direnç görünümü var. Birincisi burası. Bakın şu üçlü nokta 53.85 seviyesi. Hatta bir saniye yanlış çizmeyelim. Evet, biraz bir tık daha altı. Şöyle yapacak olursak. Evet, 53.60 ile bakın şurası çok güzel. 51.30 seviyesi arası çok güzel dolum yapılabilecek bir aralık arkadaşlar. 53.60 hatta bugün desteğe gelmiş, yarın da buralarda oyalanır. Birkaç gün sonrasında da muhtemelen işte bir hafta sonrasında da bu kanal kırılımı gelir diye ümit ediyoruz. Ancak kanal kırılımı gerçekten önemli. Bu kanalın düşen bir kanalı. Bakın çizdik. Yani şuraların 57.40 üstünde iki tane kapanış istiyoruz biz. Burası gelirse sıkıntı yok diyeceğiz inşallah. Hatta 56.90'ın üstünde iki kapanış gelirse sıkıntı yok inşallah. Güzel yerlere gidecektir diye hissemizi ümit ediyoruz. Bir sonraki direncimiz de 63 lira 30 kuruş seviyesinde. Hatta şöyle 62.45 üstü iki kapanış istiyoruz, öyle diyeyim. Gelelim ikinci hissemize, Suwen. Suwen Tekstil arkadaşlar biliyorsunuz çok kazandıran hisselerden birisi. Bakın mesela şurayı görüyorsunuz 1. Burayı gördünüz 2. Bakın bir de burada şu fitili görüyoruz 3. Şurada da şu dirençleri görüyoruz 4. Şu an bu çok güzel bir destek olarak, yani çıkışlarda direnç, düşüşlerde destek olarak şöyle yapalım. Evet. 56.80 seviyesi gerçekten şu an tam destekli olduğunu düşündüğümüz bir bölge. Eğer ki daha altına düşerse de nereye kadar düşer? Ona da bir bakalım. Şöyle bakacak olursa 55 lira. 55 55 6'sı topla arkadaşlar. 56.80 burada mal alınabilir Suwen'in 55'in altında iki kapanış gelirse, bakın korkutma mumu demiyorum. Bir tane de gelebilir. Gelirse sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ondan sonrasında zaten gerçekten biz nereye bekleyeceğiz bu sefer? Şurası güzel gibi duruyor.
59 lirayı kırıldıktan sonrasında zaten sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrardan devam edecektir. Direnç noktaları güzel bir görüntü sunacaktır. Buradan dönerse de kanal hareketi de belli olacaktır. Şurada yaptığı kanal hareketi. Fibo seviyelerini çizersek de bakın şuradan bir alacak olursak hemen zaten mavi bölgeye geliyor, denk geliyor arkadaşlar. Şurayı da değdirsek nasıl olur? Oldu mu? Evet, oluyor arkadaşlar. Uzun vadeli hedefimiz 97 liralara kadar görüyoruz. BioEn'e gelelim arkadaşlar. Biotrend çevre ve enerji yatırımları. Bakın burada da arkadaşlar destek olarak belirleyeceğimiz bölge aralığı şöyle söyleyeyim. Birincisi 14.21 23. İkincisi de arkadaşlar bakın şurası güzel. Şöyle yapalım. 13.62. Evet, 13.62 altında iki mum gelirse bizi stop eder arkadaşlar. Aslında 13.62 mi diyelim. Şöyle insek biraz bir tık daha nasıl olur? Şurası güzel. Evet, 13.49 altı iki mum gelirse bizi stop eder arkadaşlar. Bu sefer destek bölgemiz neresi diyeceğiz? 12.55 seviyeleri diyeceğiz arkadaşlar. Buralar önemli ama burada tekrardan dolum yapabileceğimiz bölgeye girmiş bulunmakta Bio Trend Enerji. Ondan sonra gelelim Tofaş'a. Tofaş'ta da arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şuraya kadar ya bu desteğe yakın. İlk desteğimiz 213 lira. Burası gelmezse arkadaşlar bakın bizim için önemli olan noktalardan birisi de şurası. Hemen bakalım. 201 lira seviyeleri bizim için önemli arkadaşlar. 201 lirayla dediğim gibi şu alanda 200 kaç diyelim? Şöyle 213 lira 201 lira arasında arkadaşlar. Bunun marjı biraz daha yüksek. Şu kısa vadeyi de kullanabilir diyoruz. Onun için burayı yakından takip ediyoruz. 201 liralara yakın. 213'ten tepki alırsa alım girilebilir arkadaşlar. Eğer ki alış tepkisi gelmezse, hacimli bir alış, güzel bir alış gelmezse de 201 lira seviyeleri beklenebilir. Tofaş'ta desteğe yakın. Şimdi Türk Traktör'de de aynı durum söz konusu arkadaşlar. Biz bakın demiştik zaten kanal hareketi şu şekilde. Kanal desteği var. Birincisi bu. Yani böyle bir kanal izliyor diyebiliriz. Bu kanal desteği yarın muhtemelen burada bir iki gün durup tepki gelirse hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer ki gelmezse de düşeceği seviye neresi dedik? 334 liralara kadar düşebilir. Hatta şu aralık 334-323 bandı bizim için alım için, dolum için güzel bir alan olabilir. Ancak trend kanalı desteğini de burada takip etmek gerekiyor diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.